Gençler merhabalar. A Y T fizik kampında arkadaşlar vektörlerin toplanmalarını bitirmiştik. Bu dersimizde arkadaşlar vektörlerin çıkarılması ve bir skalerle çarpılması işlemlerine bakacağız. Öncelikle bir vektör alalım arkadaşlar. Şöyle bir A vektörü olsun. Şimdi bu vektörü arkadaşlar pozitif bir sayıyla çarparsanız vektörün yönü değişmez, büyüklüğü değişir. Bu A vektörü olsun. Şimdi ben iki A vektörünü yazarsam bunun iki katını aynı yönde almak zorundayım. İşte iki A vektörü arkadaşlar A vektörünün büyüklüğünün iki katı uzunlukta ve aynı yöndedir. Neden? Çünkü iki pozitif bir sayı. Pozitif bir sayıyla çarparsanız yönü değişmez. Sadece büyüklüğü değişir arkadaşlar. Bunu bu şekilde. Mesela eksi bir ile çarparsak bu defa vektörümüz arkadaşlar görüyorsunuz ki yön değiştirmiş oldu. Bu da eksi A vektörüdür. Şunu unutmuyoruz. A vektörü ile eksi A vektörünün doğrultuları aynıdır. Yönleri farklı, doğrultuları aynı. Yani doğu batı doğrultusundalar. Doğrultuları aynıdır. Evet, bir skalerle çarpım bunu ifade eder arkadaşlar vektörlerde. Negatif bir sayıyla çarparsanız vektör arkadaşlar ne yapar? Yön değiştirir. Örnek şu mesela bizim için eksi A vektörü olsun arkadaşlar. Biz neyi bulalım? üç A vektörünü bulalım. Şimdi bir kere dikkat ederseniz eksi A'yı vermişiz. A'yı istiyoruz. Yani öncelikle bunu ters çevirirsek bakın şurası A vektörüdür. Bir de bunun üç katını alacağız. Yani şöyle bir şey olacaktır. Bu da üç A vektörü yapar arkadaşlar. Vektörün skalerle çarpımı bu. Şimdi arkadaşlar vektörlerin çıkarılması diyeceğiz. İki vektörün farkı. Bu çok önemli. Bunu çok çok fazla kullanacağız. Şöyle vektörlerin çıkarılması diyelim. Bu dersimizde bir de arkadaşlar soru çözeceğiz. Yani bol bol sorumuz var. Onları da göstereyim. Şunların hepsini arkadaşlar çözmeye çalışacağız. Yani pratik pratik çözmeye çalışacağız. Kısa şekilde. Şimdi bir A vektörünü şöyle alalım. Bu A vektörü olsun. Arkadaşlar bir de B vektörünü şöyle almak istiyorum. Bu da bizim B vektörümüz olsun. Şimdi kimi bulacağız? Diyelim ki A vektörü eksi B vektörünü bulmak istiyoruz. Bakın kuralı söylüyorum. Başlangıç noktalarını birleştiriyoruz.
Başlangıç noktalarını birleştir. Daha sonra eksi olandan artı olana çizgi çek. Eksiden artıya çizgi çek. Arkadaşlar bu çok daha pratiktir uygulamayı bilirseniz. Şimdi bakın A vektörünü aldım. Hiç yönünü, hiçbir şeyini değiştirmiyorum. B vektörünün de başlangıcını aldım. Bu A vektörü, dikkat edin bu B vektörü. Birinci kural ne? Başlangıç noktalarını birleştir. İkinci kural ne? Eksi olandan artı olana çizgi çek. Peki ben kimi buluyorum? A eksi B vektörünün. Eksi olan kim? B. O zaman B'nin ucundan A'nın ucuna çizdiğimiz şu vektör fark vektörüdür arkadaşlar. <clears throat> Bunu arkadaşlar çok çok güzel bir şekilde sorular üzerinde az sonra uygulayacağız. Umarım çıkartmayı da anlatabilmişimdir. Şimdi soru çözümüyle devam edelim. Evet, birinci sorumuz. Eş, eşit karelere böl, eşit kare bölmelere ayrılmış düzlemdeki A ve B vektörleri şekilde verilmiş. A eksi B vektörü bizden isteniyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz başlangıç noktalarını birleştiriyorum. Yani B'yi şuraya aldım. Bakın başlangıç noktaları şurası. O olsun. Bu durumda eksi olan B olduğu için bakın B'den A'ya çizdiğimiz vektör fark vektörüdür. Görüyorsunuz ki D seçeneği cevap olur. Evet, ikinci sorumuz. Birim kare düzlemindeki K, M ve K artı L vektörleri verilmiş. L eksi M'yi bizden soruyor arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz M zaten belli. Bizim amacımız L'yi bulmak. O zaman L'yi bulursak bu iş bitecek. Peki L'yi nasıl bulabilirim? Bakın K artı L'den K'yı çıkartırsam arkadaşlar K'lar gider, L kalır. Yani e, kimi çıkarttık? K'yı çıkarttık. Eksi olan K. Demek ki arkadaşlar K'nın ucundan buna bir çizgi çekersek arkadaşlar burası direkt L vektörü olacaktır. Yani L vektörü neymiş? Bakın sola şöyle dört birim, aşağıya bir birim. Çıkartmayı şöyle de yapabilirsiniz. Mesela kimi çıkartacağız? M'yi çıkartacağız. M'yi ters çevirip toplayabiliriz. Şimdi arkadaşlar M'nin de tersini alalım. Toplayalım. Diğer yöntemle yapayım bir de. İkisini de öğrenin. Bakın bu durumda şu birler gidecektir. Sola doğru dört birim bizim için L eksi M vektörü olur arkadaşlar. Evet.
Aynı düzlemde bulunan ve büyüklükleri F olan bir, iki, üç, dört, beş kuvvetler, beş tane kuvvet verilmiş ve bunların bileşkesinin büyüklüğü kaç F'tir deniyor arkadaşlar. Öncelikle F bir ile F iki dikkat ederseniz uç uca eklenmiş. Bakın şöyle çiziyorum. Siyahla çizdiğim arkadaşlar sadece F bir ile F ikiye odaklanın. Bu iki vektörün bileşkesi neydi? İlk noktadan son noktaya çizgi çiziyorum. Bu ikisinin bileşkesi şudur arkadaşlar. Yani F üçün tersidir. Şimdi F bir ile F ikiyi iptal ettim. Dikkat edin, bunların yerine eksi F üç yazdık. E, o da F üçü götürdü. Yani şu da gitti. Sadece elimizde F beş ve F dört kaldı. Bakın F dört şöyle. F beş de şöyle. Şimdi dikkat ederseniz bakın ilk buradayız. En sonda buradayız. İlkten sona çizdiğimiz çizgi bizim için arkadaşlar bileşkedir. İşte bu da dikkat ederseniz şöyle sola doğru olan bileşke F üçtür. Yani bir tane F kaldı işin içinde arkadaşlar. Çünkü ilk üçü birbirini götürdü. Cevap D seçeneğidir. Evet. Şu vektörler için hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar K neymiş? L'nin eksilisiymiş. Yani L ile zıt yönlü ve L'nin iki katı. Gerçekten arkadaşlar bakın K'ya L'nin zıttı yönünde ve L'nin iki katı büyüklüğünde. O zaman bir doğrudur. Şimdi K'yı üç bölü iki ile çarpacağız. Arkadaşlar K'nın büyüklüğü sağa doğru iki birim. Biz bunu gidip üç bölü iki ile çarparsanız, çarparsak sağa doğru üç birim buluruz. İşte arkadaşlar sağ üç acaba M mi? Hayır, M yukarı üç arkadaşlar. İkinci öncül yanlış oldu. Şimdi mutlak değer içine aldığı zaman arkadaşlar yönleri yönleri unutuyorsunuz. Sadece büyüklüklerle ilgileniyorsunuz. N vektörüne bakıyorum. N vektörü sağ iki yukarı bir arkadaşlar. Pisagor'dan birin karesi artı ikinin karesinden N vektörünün büyüklüğü kök beş. Peki gerçekten buraya eşit mi? Kök beş çarpı L'nin büyüklüğü. L'nin büyüklüğünün buradan bir çıkması gerekir. E gerçekten L de bir birim büyüklüğündedir. Bu da doğru olur. Cevap C seçeneğidir. Evet. üç boyutlu kartezyen koordinat düzlemindeki bir K vektörünün arkadaşlar bitiş noktasının koordinatları bizden istenmiş. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz acaba bakın öncelikle X kısmına bakıyorum. X ekseni şöyle sağa doğru, K vektörü sola doğru, yani eksi X yönünde. Dikkat ederseniz sola doğru üç birim gelmiş. Yani X bileşeni eksi üç olacaktır. Bu iki <clears throat> şık sadece elimizde kaldı arkadaşlar. Şimdi Y bileşenine bakıyorum. Arkadaşlar bu ne kadar yukarı çıkmış? Görüyorsunuz ki dört birim. K vektörünün yüksekliği de dört birimdir. O zaman Y bileşkesi dörttür. Z'den de bir birim geldiğini görüyoruz şuranın. Ve Z bileşeni de birdir. Cevap D seçeneğidir.
Evet, şekildeki vektörlerin bileşkesi bizden isteniyor arkadaşlar. Bakın nasıl çözdüğüme dikkat edin. Açının değdiği eksen kosinüstür. Bakın bu açı şu yatay x eksenine değdiği için x ekseni kosinüs bileşenidir. Yatay kosinüstür demiyorum. Açının değdiği eksen kosinüstür. Eğer açı şurada verilmiş olsaydı bu defa y ekseni kosinüs bileşeni olurdu. Şimdi arkadaşlar on beşi cos elli üç ile yani sıfır altı ile çarpacağım. on beş çarpı sıfır altı altı bölü on arkadaşlar. Yani doksan bölü ondan yatay bileşeni dokuz. O zaman düşey bileşeni de on iki olsun ki dokuz, on iki, on beş üçgeni olmuş olsun. dokuza on ikiyi yazdıktan sonra bu vektörü arkadaşlar artık yok edebiliriz. Şimdi dikkat ederseniz sola dokuz, sağa altı. Bunlar birbirini götürür. Sola üç kalır. Yukarı on iki, aşağı sekiz, yukarıya dört kalır. üç dörtten aradaki açı doksan derece olduğu için arkadaşlar dik olduğu için Pisagor'dan beş birim buluruz bileşkelerini. Evet. Şimdi büyüklükleri iki, dört ve beş birim olan vektörlerin bileşkelerinin alabileceği en küçük ve en büyük. Arkadaşlar bir defa en büyük değer her zaman direkt topluyorsunuz. Bakın bu çok zor bir soru aslında. Düşürücü bir soru daha doğrusu. Şimdi göstereceğim ne olduğunu. beş, dokuz, dört, beş, dört daha dokuz, iki de burada on bir. Şimdi en büyük değer on bir de en küçük değer ne acaba? Şimdi şöyle düşünürseniz işte ben ne yaparım? dört ile ikiyi toplarım, sola gösteririm. beşi de sağa gösteririm. Bileşkeyi bir bulurum. En az birdir gibi. Şıklara bir koysa dökecek ama şıklara koymamış arkadaşlar. Yani böyle yapmıyoruz. Çünkü biz şunu biliyoruz. Şu dört ile ikiye dikkat etmenizi istiyorum. dört ve iki. iki tane vektör var elimizde. Bunların en büyük değeri arkadaşlar nedir? altıdır. Bunların en küçük değeri de ikidir, bileşkelerinin farkları kadardır. Yani bu durumda altı ile iki arasında beş var mı? Var. Yani şu dört ile bakın ikiyi düşünün şöyle. dört ile ikinin bileşkesi beş olabilir. E diğer beşi de sağa doğru gösterirsem birbirlerini götürür ve sıfırı buluruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde dersimizi bitirdik arkadaşlar. on iki dakikada hem konumuzu anlattık hem de güzel bir şekilde sorularımızı bitirmiş olduk. Sayfanın da fotoğrafını isterseniz alabilirsiniz. Daha sonraki A Y T fizik kampında arkadaşlar kuvvetlerle devam edeceğiz. Kuvvet bileşkeleri üzerinde duracağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.